Tam Çekmeköy'den beri şu Mu Picanto aracın takipteyiz. İçinde 3 tane kız var. Çekmeköy'de selektör çaktı. Yarı yolda dedi ki Üsküdar'a gel. Üsküdar'a gidiyoruz. Altunizade'yiz. Haydi çocuklar. Euro 2008 şampiyonu.
Merhaba teyzem.
Aa, ne teyzesi be? Biraz terbiyeli ol. Abla diyeceksin abla. Ayıp ayıp.
Affedersiniz hanımefendi. Ne dedi bu çocuk size? Moruk mu dedi? Kartoloz mu dedi? Ne dedi? Teyze dedi ya. Bu kadar abartmayın gözünü seveyim ya. Zaten teyzesiniz. Abla dese hakaret olur. Teyzesin sen.
Tata.
Tata.
Ben sana diyorum ki ana.
Ne basıyorsun amına kodum, kırdın zili.
iPhone 13 var mı lan?
Olmaz mı ya, tam sana göre. İkinci el açılmamış daha. Al ayrını gör be ya.
E versene lan amına kodum seni.
Şurayı bir imzala. Bir de şurayı imzala.
İmzalayalım bakalım amına kodumun tavşanı.
Hadi bakalım hayırlı olsun işte.
Gidin de karlarla amına kodumun kapısı.
Daha kafayı görmüyor, karılarla konuşacağım diye pezevenge bak be ya.
Bunun Instagram'ı nerede lan? Amına kodumun tavşanı kazıkladı mı beni lan?
Ya kapat şunu, ergen ergen şeyler dinleme oğlum ya. Karışma kardeşine, sen onun yaşında neler dinliyordun bilmiyor musun? Ya baba ben ergen şarkılarımı dinliyordum ya. Tamam baba, kısıyorum sesimi, tamam.
Namaz kılarken sesli bir şekilde annem
Ya Supra yazan arkadaşım. Bak bir daha Supra yazarsam harbi ara gazı vereceğim içinde ha. Niye Supra yazıyorsun sürekli uzatıp uzatıp ya? Supra, Supra.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Mardatone, tafankardo. Sere xirreme. Daha dün boktunuz amına koyayım.
Helal abi, adam gibi adam.
Doktor bey ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum? Göt.
Orospu olsa beğenirsiniz. Böyle <laughs> ekmeğinin peşinde olan insanları beğenmezsiniz işte.
Gördüğünüz üzere dışarılar açıldı. Parka gidenler, bağıranlar, çağıranlar, kafelere gidenler. Beyefendi siz niye burada oturuyorsunuz? Kafeler açık.
Param var ama.
Baban geldi lan.
Sigara mı içiyorsun lan sen?
Baba saçmalıyorsun şu an, farkında mısın? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Bırak baba, ne yapıyorsun ya? Abi sikeceğim.
Onunla oynamayı bırak Kayı. Birazdan kalkışa geçeceğiz. Lütfen arkana yaslan.
Sizin keyfiniz yerinde mi?
Seni hiç alakadar etmez.
Sen şöyle saygısızlık yapıyorsun. Ben bir bayanım.
Ya bayan sen ne yapacaksın abla? Ağzımıza mı sıçacaksın?
Estağfurullah.
Ayıp ya.
Estağfurullah. Ben öyle bir değilim. Hadi Yürü abi yürü.
ben bir bayanım. Ben bir saatte iki sefer buradan ben geçmişim ya.
Geçmişsen bak ben derim ki ben gelmemişim.
Diye bir şey var.
Yürü abi yürü. Bak ben
abla değil mi kaydediyorsun? Ben yanlış bir şey mi yapıyorum?
Sen başkasına sorma.
Bak mesela dayı çıkacak şimdi, bana diyecek ki telefonun nerede? Bekliyorum yani şu an ondan.
Ne diyorsun dayı? Ekonomi?
Ekonomi kötü.
Akıllı ol, paramla döverim seni.
Para cana gitmez ki.
Para cana gitmez ki. İyi, al o zaman.
Tamam kardeşim,
Acı biber dediğiniz şey sizin yiyemediğiniz.
Tamam kardeşim, ben göstereyim.
Şeydir.
Tamam ben göstereyim, haberleşelim. Tamam.
Erkeklik yok.
Sabah kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. 3 tane domates, 5 tane biber. Adamın biri yazmış, diyor ki olan var olmayan var, sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ben öyle bir şey anladım ki bu sana alemde. Pohunu yap, tabağa koy, paylaş, yine kıskanırlar. Lama altı üstü 3 tane domates, 5 tane biber lav. Derdin ne senin lav?
Bir tane köye gittik. Çok tatlı bir abimizle tanıştık. Dayısı, amcası hep beraber ailecek bir köydeler. Köyün yarısından fazlası yanmış zaten. Konuşuyoruz abi nedir ne değildir. Çıktık yukarı, arabadan bir şeyler alacaktık. Aldık, geri döndük. Bir tane grup geldi. Bak köyün girişinden ellerinde kameralarla böyle bir 25 kişi falan geldi. Ama o grubun önünde de bir tane de kadın var. Şimdi gelen gruba karşı isyanı aslında o kadın yapıyormuş. <laughs> Yani o kadın onlarla birlikte değilmiş. Diyormuş ki yeter artık bu insanlardan <laughs> bıktım diye isyan ediyormuş. Ede ede anlatıyor. Aradan da Burak'la Aka görüntünün önünden Emine koyayım diye giriyor. <laughs> Sana videoyu at, gözünü seveyim.
Hayır bir de atıyorum abi şimdi.
İzliyor musun? Bak şimdi.
İzliyoruz abi.
İşte bundan ibaret. Ben haber
Vallahi bir suçum yok ya. Vallahi fok balığı gibi ekip arkadaşlarımı arıyorum orada.
Yeryüzünde yangınlar, seller, felaketler, yer altında da işler yolunda değil bence. Bunlar nasıl patates oğlum? Aşağıda ne oluyor la?
Abi bana GTA 31 gönderir misin demişsin. Göndermem kardeşim. Sana Rampage MNAD RC9 Tornado kullanım kılavuzu ve garanti belgesi RGB notebook soğutucu stand cooling pad gönderirim. Bu ondan daha iyi.
Alright, smile if you're alive.
Kapıları hazırım dünden. O sen olsan bari.
Adamlar 3000 sene önce yıldızlara bakıp güneş tutulmasını hesaplıyor. O mal gelmiş bana fişini takmadı kettle'ı bana şikayet ediyor. Ya bu ısıtmıyor diyor. Ya zaten ısıtırsa amına koyayım o kettle'ı.
Bu kurutma makinesi.
Bu da kudurtma makinesi.
Bu da kudurtma makinesi.
Bu dikiş makinesi. Bu da sen anladın.
Amına siktiğimin çocuğu, babaannenin terliğini mi çaldın orospu çocuğu?
Oğlum biz yarrak
Bak bu güzel.
Çorapları niye değiştirdin?
Bu güzel.